Selamun aleyküm efendim. Cübbeli efendim.
Ne haber?
Elhamdülillah efendim. Siz de iyisiniz efendim.
İşte.
Kurban olayım. Hoca efendiler geldi. Biz size geçen gün sormuştuk. Bu ihtilaflar oluyor. Sizin buyurduklarınızı tam millete duyurmak için şahitlik edecek. Bazı hoca efendiler, size itikadı olan hoca efendiler şahitlik edecek. İlan edeceğiz sonra buyurduklarınızı. Böyle bir hocalar heyeti kuralım, müsaade ediyor musunuz? Müsaade ediyorum buyurmuştunuz. Biz de bu hoca efendilerden efendim Hüsamettin Vanlıoğlu Hoca Efendi, Ahmet İslamoğlu Hoca Efendi, Adem Hoca Efendi, Mustafa Ekinci Hoca Efendi, Ali Haydar Hoca Efendi, Ali Kara Hoca Efendi, Şefik Hoca Efendi, Muhammed Hoca Efendi. Bir de bu fakir böyle bir şey olduğu zaman, siz önemli bir mesele buyurduğunuz zaman sizden duyduğumuzu değiştirmeden insanlara nakletmek üzere böyle bir şura meclisi istişare olarak kurduk. Şimdi sizi ziyarete geldik. Bu müsaadenizi onlar da bir duysunlar. Siz bize müsaade ettiniz. Müsaade ettiğinizi.
Evet.
Evet efendim. Bundan sonra önemli bir şey olursa siz ne buyurursanız ihtilaf çıkmasın diye biz sizden duyup ilan edeceğiz efendim.
İnşallah, inşallah.
Dua buyurun da biz de hata üzere olmayalım.
İnşallah, inşallah.
Mevla bizi muhafaza buyursun. Size itikatta sabit buyursun.
Hocam bir de bu kadar da kalalım mı yoksa başka katalım mı?
Buna ilave hocalardan katalım mı yoksa şimdi biz bir de Fatih Kalender Hoca, Fatih Kalender fıkıhçı, o da gelecek. 10 kişi. Ondan 10 oluyoruz. 10 kişi oluyoruz. Bu yeter mi efendim yoksa?
Oho.
Tamam. Bir mühim mesele çıkarsa efendi böyle buyurdu, buyurmadı, ihtilaf çıkmasın. Sizden duyalım, duyduğumuz neyse onu aktaralım inşallah. Himmet buyurun efendim.
İnşallah.
Hüseyin beni sözcü olarak seçtiler. Yani size soru sormam için. Muhammed Hoca'yı da bu istişare heyetine emir seçtik. Hüsamettin Vanlı Hoca da insanlara duyurmak üzere seçtik. Kabul buyuruyor musunuz?
Evet.
Tamam. Sizi yormayalım efendim daha biz. Dua buyurun, himmet buyurun. Şura Meclisi koyduk adını. Yoksa istişare meclisi mi koyalım? Ne buyurursunuz?
Şura.
Şura. Tamam. Tamam. Peki efendim.
Hemen himmet buyurun inşallah.
Himmet buyurun, dua buyurun. Çok selamlar, dualar isteyenler var. Bütün hoca efendilerden cemaatleri istemişler. Peki selamun aleyküm efendim.
Aleykümselam.